Herkese merhaba. Troya Müzesi'ndeyiz. Tevfikiye Köyü'nde. Aracınızı buraya böyle park edebiliyorsunuz. Daha sonra da lahitlerin arasından müzeye doğru ilerleyebiliyorsunuz. Bir de köpeğimiz var. Ona da merhaba diyelim.
Bilet burada herhalde.
Burada bir demosunu görüyoruz. Böyle bir girişi var. Müzenin içindeki alışveriş merkezinde eğer müze kartınız varsa yüzde on da indiriminiz var. Kıyafetler, kitaplar, Truva'ya ait görseller, heykeller satılık. Şu en köşede altınlar da var. Gümüş üzerine altın kaplama. Dediğim gibi yüzde on indirimi var. Eğer müze kartınız varsa, müze kart geçen yıla göre fiyatı, e, aynı kalmış. Biz şu an Haziran iki bin yirmi dörtteyiz. Müze kartın fiyatı da gayet iyiydi. Biz altmış liradan aldık kişi başı. Troas sikkelerini görüyorsunuz burada. Yakından inceleyince inanın daha da büyüleyici. Burada bir stand var. Burada mesela sikkelerden bir tanesini seçelim. Ön yüz ve arka yüzde neler olduğunu gösteriyor burada. Ön yüzünde sola dönük Athena büstü. Rastgele seçmiştik. Athena karşıladı bizi. Troya Savaşı arka yüzünde de Troya Savaşı kahramanlarından Aeneas sağa dönüktür. Burada. Kucağına babası Ankhis'i almış oğlu Arkanius'un elinden tutmaktadır. Yeni yurt arayışı içinde. Evet, hayatta hepimiz yeni yurtlar arıyoruz, değil mi? Burada da dikkatimi çeken şurada bir Athena, Tanrıça Athena öreke, ip eğirmekte kullanılan alet. Tutar vaziyette betimlenmiştir. Hani ananın örekesi gibi bir şey, bir kelime bir şey geçiyor ya, öreke oymuş. İp eğirmekte kullanılan alet. Burada da İmbros ve Lampsakos'a ait bilgiler var. İlyada'da adı geçen İmbros Gökçeada'nın tarihini, Tenedos da Bozcaada'nın tarihiyle benzerlik gösteriyor.
Müzikle ilgili şu da çok bilinen bir heykel melek.
Evet, bu da çok bilinen. Ne yazıyordu?
Genç erkek.
Genç erkek Kauros.
Kavros.
Şöyle bir uzaktan çekelim. Oturan kadın heykeli. Hepsi ayrı bir sanat. Muhteşem. Alexandria Troas. Bu minicik süsler için ne kadar çok uğraşılmış. Sanırım şunlar da kullanılan aletleri. Muhteşem duruyor. Altı kulaçla.
Buradaki kadın figürüne aşık olacaksınız. Aşkı sağlayan kimmiş peki? Burada on bir numarada yer alan Hero. on bir numarada yer alan aşk tanrımız Eros. Eros buymuş işte arkadaşlar. Burada da cerrahi aletler ve cam şişeler, camın yapılışı. Karşınızda Kinidoslu Afrodit. Muhteşem. Dardanos isminin nereden geldiğine bakalım. Antik Dardanos kenti adını Troyalıların efsanevi atası ve aynı zamanda Tanrı Zeus'un oğlu Dardanos'tan almaktadır. Tanrı Zeus'un oğlu Dardanos'tan. Dardanos ismi konusundaki en erken yazılı belge Pers Savaşları sırasında karşımıza çıkmakta. Evet, görsel şölen. Asil lahit burada. Üçüncü kattayız. Asansörle üçüncü kata çıktık. Üçüncü kattan gezerek aşağıya ikiye ve bire ineceğiz. İnanılmaz ruhu olan, yani çok müze gezdim ama gerçekten çok hoş bir ruhu olan bir yer. Zeus'u, Dardanos oğlu, Afrodit'i bizzat yakından böyle hani onların memleketinde onları görmek büyüleyici. En üst katta teras var. Üçüncü kat Troya kazı tarihi. İkinci kat antik dünya. Birinci katta Troya'nın katmanları ve gerisi zemin kat var orada. Troyas kentleri. Evet, terastan bir görünüm. Troya'dayız. Savaş burada oldu. Dünyanın, herkesin gözünün olduğu bir yer. Terastan böyle bakmak da büyüleyici. Ta karşıda uzakta bu, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama lahitler var. Şurada uzanan bir yol, bir tarih yolu işte ya. Kimler geldi, kimler geçti, kimlerin ayak izleri var. Öyle bir şiir vardı değil mi? Gelip beni bulamayacaksınız ama ayak izlerimi, dokunduğum yerleri, onları göreceksiniz diyordu. Terastan böyle panoramik bir görüntü alabilirsiniz. Size güvenlikçi üst katta hiçbir şey yok derse inanmayın. <laughs> Şunu görün.
Efsanelere göre Tekros'un kızı Betya ile evlenen Dardanos kendi adını taşıyan bir şehir kurmuş ve Tekros'un ölümünden sonra bütün ülkeyi kendi adıyla özdeştirerek Dardanel olarak adlandırmıştır. Daha sonra ise Dardanos'un soyundan gelen İlos, İlyon'u yani Troya'yı kurmuştur. Dardanos'un soyundan gelen İlos kurmuş Troya'yı. Zamanla önemini kaybeden ve unutulan Dardanos bin dokuz yüz on beş yılında adını tekrar duyurmuştur. İsminin üzerine yer aldığı bu antik kentten alan Osmanlı tabyası on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Boğaz'ı geçmeye çalışan müttefik donanmasına karşı koyan Türk savunma sistemi içinde hayati bir rol oynamıştır. bin dokuz yüz on beşte, e, Boğaz'dan geçmeye çalışan müttefik donanmanın, yanlış hatırlamıyorsam ismi de, e, Armage-, Armageddon. Doğru mu? Armageddon muydu?
Hayır.
Agamemnon.
Agamemnon.
Agem-, Agamemnon, Agamemnon.
Agamemnon.
Evet. Tarih tekerrürden ibaret olmuş ama sonucu öyle olmamış.
Adamın adı da Agamemnon, geminin adı da Agamemnon.
Biz şimdi Alexandria Troyas'tayız. Burada Çanakkale'yi ve Boğaz'ı şöyle bir gözünüzde canlandırabilirsiniz. Büyük İskender Sikkesi ve şurada da ünlü tarihçi Herodot'un anlattığına göre milattan önce dört yüz seksen yılında Pers kralıyla Helen Yarımadası'nda fethe giderken burada bin sığır kurban etmiş ve Troya kahramanlarının anıt mezarlarında sunlarda bulunmuştur. Pers kralı Xerxes. Ve öte yandan milattan önce üç yüz otuz dörtte Perslerle savaşmaya giderken Boğaz'ı geçip İlyon'a gelen Büyük İskender, evet Boğaz'ı geçip İlyon'a gelen Büyük İskender, Aşil ve Paraklos'un anıt mezarlarını Athena İlyas Sunağı'nı ziyaret edip kurbanlar kestirir. Burada böyle bir gelenek varmış işte. Daha sonra kendi silahlarını ana tanrıça tapınağına asar ve tapınakta Troya Savaşı'ndan beri korunmakta olan silahlardan bazılarını kuşanır. Doğu seferinde tapınaktan aldığı bir kalkanı kullandığı ve yanında İlyada'nın bir kopyasını taşıdığı söylenir. Büyük İskender de yanında İlyada'nın bir kopyasını taşımış ve o da burada adaklar sunmuş. Kibele'ye bir merhaba diyelim. Adını çok fazla duyarsınız. Ana tanrıça Kibele. Altı yine Kibele.
dört. Kibele. Kibele neden önemli? Bereketi temsil ediyor. Ee, bu nedenle ismini sık duyarsınız. Evet, en büyük lahitle şimdi çekim yapacağız. Poliksena lahti. Şurada bir adak hali var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bir kral ve kraliçenin kızı burada kurban ediliyordu. Evet, Troya kralı Priamos ile kraliçe Hekabe'nin küçük kızları olan Poliksena'nın kurban edilmesi olayı betimlenmiştir. Ve bu lahtin her alanında dört ayrı hikaye anlatılmakta. Evet, nasıl bulunmuş? Marmara Adası mermerinden yapılmış, iki adet lahit çıkarılmış. Tümülüs tepesinde altı metre derinde bulunmuş. Üzerindeki kabartmalardan dolayı Poliksena lahti olarak adlandırılmıştır. Zaten o kurban edilen kız, şu kral ve kraliçenin kızı. Onun için de ismi Poliksena lahti olarak geçiyor.
Bu kadar uzun e, yükleyemeyebilirsin.
Bu güzel büstlerin arasından şöyle bir geçiş yapacağım.
Bak şurada önüne gelince Helen konuşması
Bir de Helen'i dinleyeceğiz sonra. Wow. Komutan böyle olsa gerek.
Selam.
Beni buraya Hektor getirdi.
Kayaların arasında Hektor. Severim, onu çok severim. Tanrı yüzlü Aleksandros'tur kocam benim. Aldı beni Troya'ya, o getirdi. Gelmeseydim orada ölseydim keşke. Tam yirmi yıl oldu oradan geleli. Yirmi yıl oldu ayrılalı baba toprağından. Duymadım senden kötü bir söz. Hiç azarlamadın beni. Sarayda biri çıkışacak olsa bana. Kaynım, güzel rubalı görümcelerim, eltilerim, kaynanam.
Helen.
Kaynatamın sözü yok. Yumuşaktı, bir baba gibi. Tatlı sözlerle o saat sustururdu beni. Hep sana ağlarım gözler. Bir de talihsiz başıma ağlarım. Kaynanam, güzel rubalı görümcelerim, eltilerim.
Hektor.
Yazık bana. Ben ben neler neler. Hepsini Atreus oğlu Agamemnon'a armağan etti.
Aşil.
Lideri gemilerin yanında.
Troyalılar. Truva atı. Akalar. Truva atının içinde Troya'ya sızarlar ve savaş başlar gece. Olimpos. Arp. Burada ilk kullanılıyor işte, evet.
Meşhur elma.
Meşhur elma, evet. Altın elma. Hikaye böyle zaten. Altın elmayı Hera, Afrodit ve Athena'ya. İçinden en güzeli hangisiyse ona verilecek elma. Ve Zeus, savaşı yöneten Zeus. Çok iyi görünüyor mu bilmiyorum ama biraz parlıyor sanırım bazı noktalarda. Savaşı yöneten Zeus. Elinde altın elma. Altın elmayı kim alacak? Paris'e soruyorlar. Paris de altın elmayı kime verirse en güzel kadın, dünyanın en güzel kadını o olacak. Paris altın elmayı alıyor ve Afrodit, Athena ve Hera'da üçünden birine veriyor. Hera ona aslan gibi güçlü olmayı, Athena ve Afrodit. Afrodit aşkı sunuyor. Paris de aşkı tercih ediyor. Paris aşkını bulmak için gemilerle uzağa bir yere gidiyor. Agamemnon'un krallığına. Paris, Hektor, karşı tarafta da Agamemnon ve Menelaos. İşte bu Paris. Ve Helen'le karşılaşıyor. Helen'i alıp Troya'ya getiriyor. Paris ve Helen Troya'ya geliyorlar. Menelaos buna kardeşi Agamemnon'un çok kızıyor ve gemilerle Akalar savaş başlatıyorlar. Ve Troya'ya geliyor Akalar. Geliyor ve savaş başlıyor. Troyalılar ve Akalar arasında. Troyalılar ve Akalar savaşıyor. Agamemnon ona Truva atının içinde askerlerini hileyle nasıl Troya'ya sokabileceği anlatılıyor. Atla Akalar böyle çekilmiş gitmiş gibi yapıyorlar ve at bırakıyorlar yerlerine. Bu atı da Troyalılar kalelerin içine alıyor. Eğlence başlıyor. Tamamen kazandıklarını düşünüyor Troyalılar. Oysa gece Akalar Truva atının içinden çıkıyorlar. O gün eğlenmiş, içmiş olan bütün halkı savaşla yok ediyorlar.
Evet. Hayvancılık, at bakımı. Burada hamur yoğruluyor ve bahçemde benim de istediğim taş fırın. Orada pişiriliyor. Testide suyu var. Ve elinde örekesi var. Onunla ipi imal ediyor. Evet, bebeği var.
Şunların içine bakın. İnsan şunun içine bakar. Şöyle bir oyun kazanmış, oyun soru cevap oyunu.
Ya bu nasıl ya böyle?
Teknolojiyi ne kadar güzel yapmışlar. Şuraya bakar mısın?
Ha bu şey ya böyle.
Şey, şey, bakımlar yemek.
Video bu.
Kedi bile var. Kedi var.
Baksana.
Ama kız şeyin içinden geçiyor.
Bir kişi böyle. Minicik minicik küpler. Evet. Burada Mısır'da doğulu kostümleriyle çektiği fotoğrafta Henry Schlieman'ı görüyoruz. Bizim Troya'da çıkmış bir sürü eserimizi Atina'ya aşırıp devlete bir şey vermemiş ve daha sonra da Troya'ya ziyaret için kendisine izin verilmemiştir. Belgelerle burada da böyle hepsini sergilemişler. Evet, tarihe adı hırsız olarak geçen Schliemann'ı burada görüyoruz. Yapılan kazı çalışmaları, hepsini adamlar belgeli böyle asmışlar. Diğer müzelere de örnek olur umarım. Alet edevatını Kumkale'de kiraladığı bir dükkana bırakıp savuşup giden Schliemann'ın kazı izni mevcut yasa kapsamında iptal edilmiştir. Belgeleri.
Şilman'ın mahkeme kararına rağmen eserleri iade etmediğinden beş yüz frank verilerek iki hafiye memuru görevlendirilmesine karar verilmiştir. Dava, davanın yeniden görülmesini isteyerek protesto edeceğiz. Osman Hamdi Bey çok uğraşmış, emek vermiş. Burada da depolama küplerini görüyorsunuz. Olağanüstü büyüklükte.
Sıcakta çok tavsiye edilmez ama. Yok Melek. Nerede acı?
Eğer dışarıda geziyorsanız ve Hatay'ı, İskenderun'u oraları da gördüyseniz biberli ekmek yapıp yanınızda getirebilirsiniz. Yer Çanakkale olsa da Hatay'dan biberli ekmeğinizi yiyebilirsiniz. İsterseniz tarifini de bir ara paylaşabilirim. Kendim yaptım. Hepinize afiyet olsun. Troya Müzesi'ndeki gezimize dışarıda devam ediyoruz. Burası girişti. Şurada Troya Müzesi yazıyor zaten, görürsünüz. Lahitlerin arasından yürüyerek dışarıyı da gezeceğiz.
Baksana bu.
Şimdi ben bunları kaydetmeyeyim de kim kaydetsin? Böyle güllerin arasından nar ağaçlarının, nar çiçeklerinin ve zeytin ağaçlarının arasında tarih yolculuğu. Olağanüstü. Ah, o zaman dilimine gitmek böyle bir şey olsa gerek. Yerdeki taşları görüyorsunuz. Evet, onda buğday mı eziyorlardı?
Yok. Bu kadar derin olmaz. Bu başka bir şey.
Yo, bence tabii pet şişe atmayaylardı iyiydi.
Çok.
Muhtemelen yine öyle bir şey.
Aşkım öyle olsa o bir
Şurada dönen bir taş. Hayvanların şöyle bağlanıp döndürdükleri şey o değil midir?
Evet ucu o.
Bunlar evet, içine bir şey koyup ezmelik. Muhtemel bakliyatlar için işte. Bak bu da çevrilen bir taş muhtemel. Ve şey değirmen eziyor işte onu.
Bak oralarda İstanbul'daki gibi aynı yapı şeyler var Melek. Mezarlıklar var. İstanbul'da Osmanlı'dan kalma mezarlıklar var ya.
Evet.
Aynı bak göreceksin şimdi ben gördüm burada. Şunları yapmak ne kadar meşakkatli bir iş.
Evet.
Bak. Oo, Efes'e benzetmişler.
Hı hı.
Evvel de var bak Melek, bunlar burada çıktı ben.
Su kanalları, değil mi?
Ha, evet evet.
Onun için evet. Bunlar birbirine geçmeli.
Bunun için nasıl geliyor?
Evet, su kanalları.
Ya da su değildir ya bence Melek.
Şöyle bakarsanız daha iyi. Sulu.
Su değil, su değil. E, zeytinyağı falan yapıyorlarsa oradan böyle akıyordur.
Ha doğru, o da olabilir.
Çünkü o kadar suya bu kadar önem vermezler. Üstünü niye kapatsınlar?
Ama yüzyıllarca kullanılacak bir şekilde yapıyorlar. Aynen.
Kanallar genelde açık olur.
Ama şu bu kadar zeytin ağacının, zeytin kültürünün olduğu bir yerde zaten evet.
Aynen. Zeytinyağı şuradan akıyordur. Oradan da getiriliyordur olabilir. Her iki amaçla da kullanılabilir bir şey. Burada da gene muhteşem.
Testilere bakacak mısın?
Görünüyor şöyle.
Tamam.
Depo amaçlı kullanılan küpler.
Evet. Küp mü deniyor ona?
Küp. Benim babaannem bunlarda sirke yapardı. Hatırlıyorum ben.
Depo ya da altınları koyup saklamak için kullanılan. Ha? Bir sürü altın her zaman.
Evet, o kadar altınımız olsa da onun içinde saklasak ne güzelmiş.
Enteresan. Benim şu mezar taşları çok ilgimi çekiyor böyle. Bayağı ürkütücü değil mi?
Evet, korku filmi için.
Evet. Geceleyin gel buraya. Bu kafalarla konuş.
Nasıl duruyor bir de öyle görelim, evet. Öyle öğretilmiş.
Şey mi, doğru mu bunun yönleri? O yüzden mi böyle?
Kıbleye doğru olması gerekiyor normalde ama hani bu şekilde mi oluyor?
Bu okey.
Ben o yönü çok tespit edemeyeceğim.
Şöyle canım. Kuzey, güney, doğu, batı. Ha, güneye doğru bak işte. Kabe'ye bakıyor. Güney batıya doğru bakıyor.
Hepsinin bu şekilde bu yönde oluşu da tesadüf değildir. Bilerek yapıyorlar mutlaka ki.
Kemal Sunal bile kıble. Ha, çekiyor musun? Kıble hortum.
Evet, Kemal Sunal'ın böyle bir şey var değil mi? Kıbleyle hortumu tutturuyor.
Kıble hortum eğri. Evet. Minik bir
Tiyatro sahnesi.
amfi.
Amfi. Evet. Oraya doğru da gidelim. Orada da lahitler var hala. Devam ediyor.
Antikalos. Peki. Sol.
Adamlar her şeyi çalmışlar çalmışlar. Homeros'un bahçesi. Bu büyük
Güneşten dolayı.
taş bloklarla başlıyor. Ve bu yolda zeytin ağaçları arasında yürüyerek devam ediyorsunuz.